Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Alarko Kombi'de F3 arıza kodu nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Bu kod kombinizin kalorifer sensöründe sorun oluştuğunu gösterir. Bu durumda kalorifer peteklerinden ısı alamayız. Sensör kablolarında kopukluk veya kısa devre oluşmuş olabilir. Sensör borularında da problem oluşmuş olabilir. Kombiyi siz kullanıcı olarak birkaç defa resetleyin, reset atın. Yine ekranda F3 arıza kodunu alıyorsanız vakit kaybetmeden Alarko Kombi yetkili servisleriyle iletişime geçin. Onlar arızanın çözümü ve tespiti konusunda sizlere yardımcı olacaklardır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.